Kebanlılar Derneği Başkanı Ayhan Şimşek ve Yönetim Kurulu üyeleri Iğdır Karakoyunlu Kaymakamlığı'ndan Keban Kaymakamlığı'na atanan Furkan Atalık'ı makamında ziyaret etti. Kebanlılar Derneği Başkanı Ayhan Şimşek, Kaymakam Furkan Atalık'a yeni görevinde başarılar dilerken Keban'la ilgili bilgi verdi. Şimşek, Keban'ın tarihi birikime sahip olduğunu ve şu andaysa barajıyla ilçenin balıkçılık ve turizm alanında öne çıkan bir ilçe olduğunu söyledi.
Sayın Kaymakamım, ilçemize hoş geldiniz. Yeni göreviniz hayırlı olsun. Rabbim ilçemizde güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Keban ilçemiz geçmişi uzun tarihlere dayalı. Yani Osmanlı'da ilk gümüş paranın basıldığı, sonrasında tabii Keban Barajı deyince Türkiye'de birçok yerde ismi enerji olarak anılan bir yer. Baraj yapılınca tabii birçok verimli arazilerin, toprakların suyun altında kaldığından dolayı birçok kişinin feryat edip ama sonrasında baraj göllerinde işte Allah-u Teala'nın işte balıkçılık olarak şu anda Keban'da ciddi anlamda balık üretimi yapılıyor. Bu da e, Elazığ Keban ilçesini bir balıkçılık şehri olarak anılmaya başlandı. Tabii sonrasında akabinde işte şelalede oluşan potansiyelden dolayı Keban'ımız bir turizm ilçesi az da olsa oluştu. Ve şu anda Elazığ'ımıza ciddi bir şekilde gelen e, yerli turist, yabancı turistler mutlaka Keban'ımızı da geliyorlar.
Şimşek dernekle ilgili bilgi verirken kaymakamlıkla işbirliği içinde Keban'da çalışmalar yapmak istediklerini ifade etti.
Tabii biz S T K olarak, Keban Derneği olarak, diğer dernekler olarak ve siz ilçe kaymakamımız olarak el birliğinden Keban'da güzel şeyler yapmak istiyoruz. Bundan dolayı sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Tekrardan yeni göreviniz hayırlı olsun. Rabbim Keban'da güzel hizmetler yapmayı, giderken de güzel bir seda bırakmayı nasip etsin diyelim.
Keban ilçesindeki ilk izlenimlerini paylaşan Kaymakam Furkan Atalık, Keban'ın Elazığ'ın en güzel ilçelerinden biri olduğunu dile getirdi.
Keban ilçesi ile ilgili izlenimim gerçekten güzel. Ee, tarihi ve doğal güzellikleriyle tarım ve hayvancılığın yapıldığı e, nadide Elazığ'ımızın e, en güzel ilçelerinden biri. Bu ilçede de inşallah siz değerli se-, e, derneklerimizle, vatandaşlarımızla, belediyemizle, e, siyasetçilerimizle güzel hizmetler yapmayı bize nasip eder. E, buradan ayrıldığımızda da, e, inşallah güzel yad ediliriz.